Norm Ender rap piyasasında asi adam olarak tanınıyor. 2017 yılında yaptığı Aura albümü ile uzun süren sessizliğini bozmuş, Deli ve Kaktüs şarkılarına klip çekmişti.
Budur biraz şok olayım ben.
Yine derin bir sessizliğe kapılmışken geçen hafta başında yaptığı paylaşımla tüm dikkatleri üzerine çekmiş ve geri döneceğini hissettirmişti. Ama kimsenin trap piyasasına atacağı bir disi de beklediğini sanmıyorum. Evet, gelelim Mekanın Sahibi adlı diss parçasına. Şarkıyı ilk dinlemek için açtığımda ulan Norm Ender de mi trap yapmış, vay be falan dedim. Ama zamanında yaptığı şarkılara hürmet ettiğimden dinlemeye devam edince ilk verse'ün tamamen dalga olduğunu, ikinci verse'te söylemek istediğini kendi tarzında söylediğini görünce derin bir oh çekip rahatladım. Çünkü Ender yıllardır severek dinlediğim bir isim. Bu onun için basitleşmek olacaktı. Devam edelim. Bu parçada ve klipte gerçekten uğraşılmışlık ve her sözün altında bir hicivi göreceğiz. Ender zaten kaos ortamlarından tanınmış, rap dersi, eksik etek gibi kült parçaları oluşturmuş biri olarak bunu başarılı şekilde yapmış. Şarkıda Ben Fero'dan Ezhel'e, Khontkar'dan Buri Soprano'ya kadar trap camiasında bilinen isimlere ağır göndermeler geçiyor.
Rich, rich, kel, toş, babana koş. Trap böyle yapana hoş.
Şarkıya verse verse bakıldığında ilk verse Ender trap'ten alışıldık sözleriyle başlayıp trap kültürünü taklit ediyor. Trap kültüründe yaygın olarak değinilen zenginlik ögeleri, elitist cümleler derken ikinci verse'e geçişte Ezhel, Jack, Keyşan gibi rapçilerin şarkılarında kafalarının yüksek olduğunu, maddenin etkisinde olduklarını falan belirttikleri sözlerle dalga geçip asıl dumur yapan bölüme geçiyor.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac.
Ve Ender kendi tarzında dise ikinci verse'te devam ediyor. Dikkat çeken bir diğer konu da şarkının sonlarında Rap Dersi şarkısının beatinin kullanılması ve şarkıya cuk diye oturması. Hangimiz o melodiyi duyunca duygulanmadık? Genel olarak baktığımızda Ender trap piyasasına ve popüler kültüre bir eleştiri getirerek tekrar gündeme geldi ve videomuzun yapıldığı saatlerde trendlerde bir numara ve 14 milyon izlenmeye ulaştı. Evet, Ender beklenmeyen bir zamanda beklenmeyen bir şekilde trap piyasasındaki ünlülere diss attı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu şarkının ardından bir diss furyası gelir mi? Düşüncelerinizi bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.